Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen köylere çalışma ziyaretlerini sürdürüyor. Başkan Başdeğirmen Büyükhacılar Köyü'nü de ziyaret ederek vatandaşlarla bir araya geldi. Vatandaşlarla sohbet eden Başkan Başdeğirmen çocuklarla da yakından ilgilendi, fotoğraf çektirdi. Büyükhacılar Köyü Muhtarı Mehmet Buğday, köylerine vermiş olduğu desteklerden dolayı Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'e teşekkür ederek, "Başkanımız bir mahalle gibi bizlere hizmet veriyor" dedi.
Başkanımın bizlere vermiş olduğu destekten dolayı yani bir mahalle gibi bizlere hizmet veriyor. Başkanımızdan Allah razı olsun. Her zaman arkamızda, her zaman yanımızda ya.
Büyükhacılar Köyü'nde yaşayan kadınlar da köye doğalgaz getirilmesinden dolayı Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'e teşekkür ettiler.
Tehlikeli olma şeyimiz vardı yani. Evet. Kovamız, kömürümüz, iz pis, her şey vardı. <laughs>
Doğalgaz için çok teşekkür ederiz başkanımıza. Emekleri için.
Fırtınalı havada basıyordu, dumandan evde duramıyorduk. Çok iyi oldu. Allah razı olsun başkanımızdan.
Doğalgaz için çok teşekkür ederiz başkanımıza. Geldiği için ayaklarına sağlık.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Ayağına sağlık, yine bekleriz. Başkanımızdan çok memnunuz.
Çok çok teşekkürler. Büyük büyükten kurtardınız bizi yani.
Mutfakta, siz mutfakta çalışırken mutfak buz gibi.
Evet. Evet, her tarafımız sıcacık.
Evet.
Ha, şimdi her yeri.
Sadece düğmeye basıyoruz. Başka bir şey yok.
Köylümüz adına çok çok teşekkür ederiz.
Evet.
Allah hayırlı günlerde kullanmayı nasip etsin.
Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen de AK Parti belediyeciliği olarak gönül belediyeciliği kapsamında şehirde ne varsa köyde de o olacak diyerek hizmetlerine devam ettiklerini vurguladı.
Bunlar güzel şeyler tabii. Biz her zaman AK Parti belediyeciliği olarak şehirde ne varsa köyümüzde de olacak diyerek o gönül belediyeciliğini devam ettiriyoruz. Bu anlamda yani Cumhurbaşkanımızın bize vermiş olduğu o desteklerle de bu hizmetleri sizlere getirmek için mücadelemize devam ediyoruz inşallah.
Çok sağ olun başkanım. Çok teşekkür ederiz.
Güle güle kullanın inşallah. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.